Herkese selam. Bugün kalıp gibi, taş gibi ekşimeyen, sulanmayan ve kaymaklı bir yoğurt nasıl yapılır püf noktalarıyla size bunu anlatacağım. Yapımı oldukça kolay. Daha önce milyonlarca kez izlenen bir tarifimdir. Videolarımda da tarifleriyle görebilirsiniz ve yüz binlerce kadın tarafından denenmiştir. İlk defa yoğurt yapanlar bile bu şekilde kalıp gibi, taş gibi bir yoğurt elde etmiştir. Bu sefer de kaymaklı bir yoğurt yaptık. Da eğer yaptığınız yoğurtlarda kaymak hiç olmuyorsa ya da çok az oluyorsa e, bunun da püf noktalarını size paylaşacağım. Başlamadan önce hemen kıvamını da gösteriyorum. Bismillah. Ey maşallah. Bakın. Kaymağı da yanında hemen. E, bunu görenler sütlaç da zannedebiliyor. <laughs> Muhallebi de zannedebiliyor. Aldığım yeri de bakın hemen göstereyim. Herhangi bir sulanma yok gördüğünüz gibi. Kaşık da kalıp gibi, kaymağı da üzerinde. Videoya başlamadan önce de yukarıdan bir saniyenizi ayırıp Serkan'ın Mutfağı ailesine katılıp beni takip etmeyi unutmayın. Deneyenlerden mutlaka yorum bekliyorum. Bunları mutlaka da cevap veriyorum ve beğeniyorum da. Sizlerden tek ricam da videoyu baştan sona adım adım uygulayın, dinleyin ve izleyin. Bu şekilde yaparsanız böyle kalıp gibi bir yoğurt elde edebilirsiniz. Hazırsanız hadi başlayalım. İlk işlemimiz sütümüzü kaynatmak olacak. Kullanacağımız süt burada çok önemli. Benim kullanacağım sütteki yağ oranı beş buçuk gram. Bu üç litrelik bir şişe. Çiğ inek sütü kullanıyorum bu arada. Önce tencereme alıyorum sütümüzü. beş litreden de yapabilirsiniz bu tarifle. Aynı kalıp gibi kaymaklı yoğurdu elde edeceksiniz. Şimdi şişeyi de şöyle çeviriyorum. Buradaki amaç şu. Şişenin içerisindeki yağ varsa dibinde birikmesin. E, sütümüzün tenceremizin içerisine bu yağ da geçsin diye. Evet. Sütümüzü boşalttık. Şimdi sütümü de orta ateşte kaynatmaya başlıyorum. Taşmasın diye içine bir de tahta kaşık koyuyorum. İlk işlemimiz sütümüzü fokurdayana kadar kaynatmak olacak.
Sütümüz fokur fokur kaynadı. Şimdi ocağımı kıstım. Kepçeyle böyle alttan havalandırarak sütün içerisinde kalan su varsa eğer buhar yöntemiyle gitmesini sağlıyorum. Alttan bu şekilde havalandırıp köpürttüğüm zaman da daha çok da kaymak elde edeceğim. on dakika sonra da ocağımı kapatacağım. Sütümün ılık hale gelmesini bekleyeceğim. Sütümüzü de mayalama zamanına geldik. Evde yapmış olduğunuz daha önceki yoğurtlarınız eğer iyi tutmadıysa önce güzel kalıp gibi bir yoğurt elde etmek için tava yoğurduyla ben mayalıyorum. Ondan bundan sonraki aşamalarda da e, iyi tutan yoğurdunuzdan ayırıp daha sonraki yapacağınız kalıp gibi taş gibi yoğurt yapmak istiyorsanız tabii sulanmayan, ekşimeyen evde yapmış olduğunuz bu yoğurttan ayırıp daha sonraki yoğurt yapımlarında maya olarak kullanabilirsiniz. Şimdi üç yemek kaşığı tava yoğurdumu şöyle bir kaseye alıyorum. beş litre de yapacaksanız eğer e, aynı işlemi de kullanabilirsiniz. üç yemek kaşığı yoğurdumu koydum. Şimdi yoğurdumuzun çabuk mayalanması için bir küp şeker ya da bir çay kaşığı şeker koyabilirsiniz. Yoğurdun da ekşimesini istemiyorsanız eğer e, yarım çay kaşığı tuz ilave edebilirsiniz. Ilık olan sütten de kasemin içerisine alıyorum. Çırpıcı yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Şimdi sütümüz de şöyle ılık durumda. Parmağınızı sütün içerisine koyduğunuz zaman dokuza kadar sayıp dokuzdan sonra yakmaya başlarsa ideal mayalama kıvamı bizim için budur. Şöyle kenarından döküyorum. Şöyle kenardan çırpıyorum. Güveçlerime koyuyorum. Şöyle cam bardağıma da dolduruyorum. Diyorum. Hepsini bu şekilde bitiriyorum. Cam bardaklarıma ve güveçlerime koydum. Fırınımı da yüz derecede on dakika ısıttım ve şimdi kapattım. Kapattığım fırınıma koyuyorum. Fırınımda en az sekiz saat boyunca mayalanmaya bırakıyorum. Buzdolabında da ağzı açık bir şekilde sekiz saat boyunca dinlendiriyoruz.
Yoğurtlarımızı buzdolabında da sekiz saat boyunca dinlendirdim. Hemen şöyle yakından da göstereyim. Bu çömlekte yapmış olduğum yoğurdum. Üzeri güzel bir şekilde kaymak tuttu ve kalıp gibi oldu. Bardakta yapmış olduğum yoğurdum yine üzeri çok güzel bir şekilde kaymak tuttu ve yine taş gibi oldu. Sütüm fazla arttığı için bir tane de sütlaçlığa koydum. Kimi zaten birçok takipçimiz sütlaç da zannedebiliyordu. Onların da gönlünü kırmamış olduk. Bu sefer sütlaç kabına koydum bakın. Gayet de güzel kaymak tuttu. Harika oldu. Şimdi size yakından da göstermek istiyorum. Kıvamını göstereyim. Bakın kaymağı da üzerinde. Bismillah. Oh. Vallahi kaymak artık yapışmış da. Üzeri kaymaklı harika bir yoğurt elde ettik. Aldığım yeri de göstereyim. Bazen yazıyorlar bunu. Aldığın yeri de gösterseydin sulanma ol-, olmuştur diye. Bakın aldığım yerde en ufak bir sulanma yok. Yine kalıp gibi taş gibi bir yoğurt elde ettik. Şimdi bir de bardaktaki, e, cam bardağımdaki yoğurdumu da test edelim. Hemen şöyle canlı canlı kaşığımı bakın içerisine daldırıyorum. Hey maşallah. Görüyor musunuz arkadaşlar? Aldığım yeri de şöyle göstereyim. Nefis oldu. İşte bu tarifi uygularsanız böyle adım adım bu şekilde taş gibi yoğurtlar elde edersiniz. Yoğurtlarınız ekşimez, e, sulanmaz. Taş gibi bir yoğurt el-, olur ve çok da lezzetli bir yoğurttur. Denediğiniz zaman, tadına baktığınız anda zaten bana teşekkür edeceksiniz, dua edeceksiniz. Serkan'ın mutfağına katılırsanız e, takip etmek tamamıyla zaten ücretsiz. Videolarımızda birçok da pratik yemek tarifini anlatımlı ölçüleriyle bulabilirsiniz. Bu yoğurt tarifimi uygulayanlardan da mutlaka yorum bekliyorum. Sizleri de seviyorum. Görüşmek üzere.